Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Güvenlik politikaları uzmanı Mete Yarar, Türkiye'nin Rusya tarafından durdurulamayan silahını resmen geliştirdiğini açıkladı. Ukrayna ordusu batılı devletlerden tedarik ettiği insansız deniz araçlarıyla Rus savaş gemilerini batırdı. Mete Yarar, Aselsan tarafından geliştirilen Barbaros İDA'larla ilgili konuştu. Mete Yarar yaptığı açıklamada, İDA'lar Rusya'nın belası mesela. Rusya birçok gemi kaybetti. Buna gerek var mı gibisinden dediler. Uluslararası Deniz Kuvvetler de buna gereksiz demişti. Bu İDA'lar savaşın seyrini değiştiremez ama karşı tarafa çok zarar verir. Biz Aselsan ile Albatros İDA yaptık. İDA'nın üzerinde iki yüz kiloya yakın büyük patlayıcı var. Albatros İDA'nın Ukrayna versiyonu ile savaş gemisi batırılıyor. A B D ve Batı'dan aldıkları teknoloji ile bunu yapıyorlar. Ama bunlara kıyasla bizim İDA'lar karşılaştırılamayacak kadar daha donanımlı dedi.